Amin.
Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. El cennetu lil mu'minin ve nâru lil kafirin vel münafikin ve nedâmetu lil gâfilin. Rabbena la tuâkhidna in nesînâ ev ahtâ'nâ. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kemâ hamaltehu alellezîne min qablina. Rabbena ve la tuhammilna mâ la tâqate lenâ bih. Ve'fu anna veğfir lena verhamna. Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Rabbena innena semi'na munadiyen yunadi lil imani en aminu bi rabbikum fe amennâ. Rabbena faghfir lena zunubena ve keffir anna seyyiatina ve tevaffena ma'al ebrar. Rabbena ve atina ma ve'adtena ala rusulike ve la tuhzina yevmel kıyameh. İnneke la tuhliful mi'ad. Rabbi ic'alni muqimes salati ve min zürriyeti. Rabbena ve tekabbel dua. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin.
Amin.
Allahümme ansurul İslam vel müslimin. Allahümme ahşurna fi zümretis salihin. Allahümme ağfir lena ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anna. Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anna. Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anna. Allahümme inna nes'eluke evladen saliha ve rizkan vasi'a ve umran tavila ve ilmen nafi'a ve sıhhaten fil beden ve tevbeten kablel mevt ve rahaten indel mevt ve mağfireten ba'del mevt ve duhule fil cenneh ve afiyeten fid dünya vel ahireh.
Amin. Amin. Amin.
Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
Ya İlahel Alemin, bizleri Müslümanlar olarak yarattın. Bizleri dinine hizmetkar yaptın. Bizleri ve nesillerimizi hiçbir zaman bu doğru ve nurlu yoldan ayırma ya Rabbi.
Amin.
Kafalarımızı ve kalplerimizi İslam'ın nuruyla aydınlat ya Rabbi. Ya Rabbi, yine Kur'an-ı Kerim'inde insanlar arasında bizlere ey iman edenler de hitap ettin. Bizleri ve nesillerimizi hiçbir zaman bu şereften mahrum eyleme ya Rabbi. Ya Rabbi, yine Kur'an-ı Kerim'inde bana dua edin, dualarınıza icabet edeyim buyurdun. Bu mübarek gecede Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğumunu kutlamış olduğumuz bu gecede günahkar kulların olarak ellerimizi açtık, huzuruna geldik. Bizleri huzurundan boş çevirme ya Rabbi. Ya Rabbi, bu gecede yapmış olduğumuz dualarımızı فَتَقَبَّلَهَا رَبُّهَا بِقَبُولٍ حَسَنٍ ayeti kerimesinin sırrına mazhar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizleri birbirimize düşürmek isteyen düşmanlarımıza, aramızda fitne ve fesat çıkarmak isteyenlere, kardeşlerin arasını açmak isteyenlere hiçbir zaman fırsat verme ya Rabbi. Ya Rabbi, birliğimizi, dirliğimizi, huzurumuzu, kardeşliğimizi bozmak isteyenlere de hiçbir zaman fırsat verme ya Rabbi. Ya Rabbi, devlet ve millet olarak kenetlenmeyi, ayak oyunlarına gelmemeyi, yalana dolana uymamayı nasip eyle. Minarelerimizden ezanları, dalgalanan şanlı bayrağımızı hiçbir zaman incitme ya Rabbi. Ekonomimizi güçlü, halkımızı bilinçli ve şuurlu, Müslümanları da samimi eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizleri özellikle gösterişçi, menfaatçi, çıkarcı Müslüman değil, samimi olmayı ve işlerimizi de Allah rızası için yapmayı nasip eyle.
Amin.
Bizleri iyiliği emredenlerden, kötülükten sakındıranlardan, münafık alametlerini taşımayanlardan eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, ilim sahibi olmayı, hayırlı işlerde yarışmayı, Kur'an'ı, Kur'an-ı Kerim'de ahlakı övülen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakı gibi ahlaklanmayı, iyilerle dost olmayı, iyi komşularla beraberce yaşamayı, diğer insanların da elimizden ve dilimizden her türlü şeyden emin olunan Müslümanlardan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Senin rahmetin her şeyi kuşatmıştır.
Amin.
Bizlere rahmetinle, şefkatinle muamele eyle. Ya Rabbi, gerek bu gecede vesaire zamanlarda da bizleri daima sana yönelen, sana ibadet eden, namazlarını dosdoğru kılan ve her zaman sana tövbe istiğfar eden kullarından eyle.
Amin.
Ya Rabbi, bizlere vermiş olduğun nimetlerden dolayı sana şükrediyoruz, sana hamd ediyoruz. Bizlerden razı ol, bizlerden hoşnut ol ve güzel işler yapmayı ve örnek olabilmeyi bizlere nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, bizlere hem dünyada hem de ahirette iyilikler ve güzellikler nasip eyle ve bizleri cehennem azabından koru. Ya Rabbi, soyumuzu, evlatlarımızı, kardeşlerimizi namaz kılanlardan eyle. Dualarımızı ve ibadetlerimizi kabul eyle. Hesap gününde anne babalarımızı ve bütün müminleri bağışla. Ya Rabbi, bizleri yeryüzünde seçilmiş kullardan eyledin. Bizleri yeryüzünde halife kıldın. Bizleri sorumlu, sorumlu yaptın. Sorumluluğun da hilafetin de hakkını vermeyi bizlere nasip eyle Ya Rabbi. Bu konuda da bizlere yardımcı ol Ya Rabbi. Ya Rabbi, dünyanın dört bir yanında sıkıntı çeken, ezilen, sömürülen, aç kalan, susuz kalan kardeşlerimiz var Ya Rabbi. Tez zamanda da onların bu sıkıntılarını gider Ya Rabbi. Ya Rabbi, onlara da iyilikle, güzellikle muamele eyle. Birbiriyle savaşan, kan akıtan, zulüm gören Müslümanlar varsa onları da bu tür kötülüklerden muhafaza eyle Ya Rabbi. Kardeşin kardeşinin kanını akıtmasına, Müslümanların birbirlerine düşmelerine, birbirlerinin kuyularını kazmalarına müsaade eyleme Ya Rabbi. Ya Rabbi, doğumunu kutladığımız Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gerçek manada ümmet olabilmeyi ve şefaatine nail olabilmeyi, ahlakı Kur'an olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakı gibi ahlaklanmayı bizlere nasip ve müyesser eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, Kur'an'ı bol bol okumayı, her gün okumayı, sırf okumakla kalmayıp onunla tefekkür etmeyi, tedebbür etmeyi, amel etmeyi bizlere nasip ve müyesser eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, kazançlarımızı helalinden kazanıp helaline harcamayı nasip ve müyesser eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, bizleri haramdan koru, muhafaza eyle ve uzaklaştır Ya Rabbi.
Ya Rabbi, dünya malının süsü olan evlatlarımızı, bize emanet olan evlatlarımızı en iyi şekilde edepli, ahlaklı, iyi eğitimli olarak yetiştirebilmeyi nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Arkamızdan hayır dua edebilecek, amel defterlerimize öldükten sonra sevap yazdırmaya devam edebilecek evlatlar yetiştirmeyi, iman ehli, Kur'an ehli evlatlar yetiştirmeyi cümlemize nasip müyesser eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, hanelerimize huzur ve bereket, hayırlar ve güzellikler nasip eyle. Özellikle boşanmaların en çok olan İzmir'imizde aile yuvaların korunmasında, muhafaza edilmesinde biz Müslümanlara yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Aileler dağılmasın, çocuklar annesiz ve babasız kalmasın ya Rabbi. Ya Rabbi, evlatlarımızı her türlü pisliklerden, kötülüklerden, eroindir, kokaindir, içkidir, kumardır, kumardır ve sigara gibi benzeri kötülüklerden muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı Kur'an-ı Kerim'de Ahzab suresinde özellikle onu bizlere rehber olarak gösterildi. Elçi olarak, önder olarak gösterildi. Gerçek manada onu kendimize rehber edinmeyi, önder edinmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, bizler kuluz, çok şeyler düşünürüz, çok şeyler isteriz. Bizleri rızana muvafık, isteklerimize de muvaffak kıl ya Rabbi. Ya Rabbi, dertli kullarına devalar, borçlu kullarına edalar, hasta kullarına da şifalar ver ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, son nefeslerimize ulaştığımızdaki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyerek çene kapamayı cümlemize, cümle ümmeti Muhammed'e nasip müyesser eyle ya Rabbi.
Eşhedü en la ilahe illallah. Amin.
Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.